Dil histolojisini anlatacağım. Hematoksilen eozin boyalı bir preparat. Görüldüğü gibi mukoza ile örtülü çizgili kas kitlesinden oluştuğunu söyledik. Mukoza, çizgili kaslar ve mukoza ile kasların birbirine sıkıca bağlı olduğunu, submukozasının çok az ya da hiç olmadığını, daha doğrusu ayırt edilemediğini söylemiştik. Dilin yüzeyinde şöyle görüldüğü gibi çok katlı, kısmen keratinize gösterebilen yassı epitel, ventral tarafında da non-keratinize yassı epitel ile çevrelendiğini, orta kısmında çizgili kas kitlesi görüldüğü gibi her yöne seyrilidir. Şöyle oblik, uzunlamasına, enine, transvers, yani her yöne seyirli çizgili kas kitlesinden oluşmaktadır. Tabi bunların içerisinde bağ dokular, yağ dokular, dil bezleri bulunur. Dilin dorsal tarafında epitel içerisinde papillalar bulunmaktadır. Şöyle görüldüğü gibi bağ doku girintiler yapmış, şöyle papiller yapılar oluşturmuş. Üstündeki epitelle birlikte girintiler, çıkıntılar mevcut. Bu yapılara biz dil papillaları diyoruz. Dilde şöyle görüldüğü gibi uçları sivri sivri olan filiform papillalar, bunlar arasında bulunabilen fungiform mantarımsı papillalar, sirkumvallat papillalar ve foliat, insanda rudiment olan foliat papillalar olmak üzere. Şimdi elimdeki preparat filiform papilla ağırlıklı. Özellikle tipik olarak şu şekildedir. Uçları sivri, bir filiform papilla, bu uç kısımları keratinizasyon kısmen de olsa gösterebilir demiştik. Dökülen dil papillasını keratin epiteli görmek mümkün. Evet, filiform papillalar. Bu nedenle dilin dorsali pürtüklüdür, pürüzlüdür. Sebebi bu yapılardan dolayı. Evet, filiform papillalar devam ediyor. Şunlar epitelin apikal tarafından geçmiş görüntüler. İçi boşmuş gibi görünüyor. Çok katlı yassı epitel. Evet, filiform papillalar devam ediyor. Görüldüğü gibi sivri sivri. Bu dil papillalarında, filiform papillalarda tat tomurcukları görünmez. Filiform papillaların yapısı bunlardan ibaret. Görüldüğü gibi uçları sivri sivri. Özellikle ateşli hastalıklarda bu keratinizasyondan dolayı daha bir belirginleşir sivrilikler ve beyazımsı beyazımsı görünürler. Buradaki göstereceğim papillalar bunlardan ibaret. Şurada çizgili kas yapılarını görüyoruz. Her yöne seyirli. Şunlar enine çizgili kaslar. Şurada boyuna çizgili kaslar. Görüldüğü gibi her yöne seyirli kasları görmek mümkündür. Bağ dokular içerisinde bağ doku elemanları da şöyle görüldüğü gibi damarlarını, kolajen liflerini görmek mümkündür. Şimdiki görüntüm dilden özellikle fungiform papillaların daha fazla bulunduğu yerlerden alınmış bir preparat.
Şöyle gördüğümüz gibi yukarıya dorsal kısma doğru geçiyorum. Papillalar dikkatimi çekmeye başladı. Mesela şurada görüldüğü gibi mantar şeklinde bir fungiform papilla bulunmakta. Aralarda filiform papillaları da rastlayabiliriz. Kimisinin üst pozisyonlu geçmiş. Şu normalde şura şöyle devam eder. Ancak üç boyutlu düzlemde biraz katlanmalar olunca bu şekilde de kesitler geçmiştir. Bu da bir fungiform mantarımsı papilla. Şu fungiform papillanın taç şapka kısmı. Şuralarda tat tomurcukları bulunur. Taç kısmının olduğu üst kısımda epitel içerisinde tat reseptörü alanları vardır fungiform papillalarda. Şuralar tat tomurcuğu alanlarıdır. Bir daha büyütelim. Şu kısımlar tat reseptör bölgeleridir. Fungiform papillalarda epitel içerisinde görüldüğü gibi çok katlı yassı epitel. Şöyle şu kısımlar biraz daha açık renkliymiş gibi görünen şuralar tat duyularının alındığı reseptör bölgeleridir. İçerisinde burayı destekleyen kan damarları da mevcut. Şuralarda da tat tomurcuğu bölgelerini yine görmek mümkün. Bir de insan dilinde sirkumvallat papillalar bulunmaktadır. Sirkumvallat papillalar sulcus terminalis merkez alacak şekilde dilin kök kısmında V şekilli sağlı sollu yaklaşık on on beş tane bulunan papillalardır. Bu papillalar büyükçe bir foliat papilla düşünelim. Biraz daha tümsek değil içeri çökmüş gibi olduğunu düşünelim. Bu papillanın taç kısmında değil de şu oluklar kısmında, yan kısımlarında tat reseptörlerinin olduğunu düşünelim. Ve bu kısımlara da şuralardan seröz bezlerin boşaldığını farz edelim. Böyle gördüğümüz yapılarda sirkumvallat papillalar olacaktı. Bunlar dilin çok az kısmında sayılacak kadar az oranda bulunduğu için bunları yakalamak zordur. Diğer preparata geçiyorum. İnsanda rudiment olan foliat papillaların histolojik yapılarını göstereceğim. E yine aynı yapıları görmek mümkün. Buradaki farklılık şu. Şunlar şu papilla yapıları. Ve dikkatimizi bir yapı daha çekmeye başladı burada. Şu kas dokular arasında şöyle bir yapılar var. Seröz yapıdaki von Ebner bezleri. Bakın şuradaki bir çizgili kas. Şurada boşaltım kanalı. Duktusu yani bu seröz von Ebner bezlerinin. Yukarı dilin dorsaline doğru çıkıyorum. Bakın şu boşaltım kanalı takip edelim, şöyle yukarı doğru çıkıyor. Foliat papillaların şu hendek kısımlarına, şuralara boşalacak. Bakın şuradan şuralara boşalacaktır. Foliat papillaların bakın şu hendek kısımlarındaki yan yüzlerinde, yani şuralarda bir özel yapılar dikkatimi çekiyor.
Bu büyütmede dahi şöyle şöyle görmek mümkün. Bunlar tat tomurcuklarıdır. Hendek bölgesindeki epitel içerisinde. Şu oluğa yiyecek artıkları gelir. Bakın şurada, şuradan gelen salgı içeriğiyle çözülür, moleküllerine ayrılır. Bakın şurada çok güzel bir görüntü. Salgı duktus kanalı buraya kadar geldi. Şuradan içeriğini şu hendek kısmındaki oluk içerisinde boşalttı. Buralar belki yağ artıkları falan kalmış olabilir. Yağlar hidrofobik bir yüzey alan oluşturduğu için tatların alınmasını engeller. Bu seröz içerik burada lipaz sayesinde yağları eritilerek hidrofilik bir ortam oluşturulur. Tekrardan suyla çözünen moleküller ayrıştırılır ve şuradaki tat tomurcuğu goncalarındaki mikrovilluslarında bulunan fırlak mikrovilluslu hücreler vardı tat reseptörlerinin. Yanlarında destek hücreler, altta kök hücreler, bazal hücreler, bunlar destek hücrelerine veya gelişmekte olan hücreye, en sonda olgun tat tomurcuğu reseptör hücrelerine dönüşüyorlar. Bunlar uçlarındaki reseptörler, gıdalardaki çözünen tastant molekülleri tat bir ve tat iki reseptörlerine bağlanıyor. Bağlandıktan sonra bir depolarizasyon dalgası oluyor. Buradan gelen afferent sinir sonlanmalarıyla şuradaki sinaptik ileti vasıtasıyla bu tat reseptörleri buradaki bilgiyi afferent liflere, bunlar da merkeze götürüp değerlendirilerek tat duyuları bu şekilde alınmış oluyor. Bir foliat papillanın en üst kısmındaki non-keratinize yassı epitel. Evet, şuradaki yan yüzlerindeki oluklardaki şöyle gördüğümüz tat tomurcuk bölgeleri, tat reseptörleri bölgeleri şurada, şurada, şurada. Sirkumvallat papilla olsaydı burada daha çok görecektik. Bir tane papilla başına iki yüz elli üç yüz kadar tat tomurcuk bölgesi görmek mümkün olacaktı. Evet, şurada bir daha görüntüyü alıyorum. Tam net bir görüntü. Foliat papillalar. Bu papillaların insanda rudiment olduğu, çocukluk, bebeklik döneminde belki olabileceği söylenen bir papilla yapısı. Dilden de anlatacaklarımız bu kadar. Görüşmek üzere.